Görüyorsunuz bu karda kışta hepimiz insan olarak zahmet çekiyoruz. Kaldı ki bu soğukta hayvan dostlarımız neler yapacak diye düşünüyoruz. İşte bu düşünce babında kedilerimizi kedi evi yaptık. Bunun sayılarını arttıracağız inşallah. Soğukta, bu karda kışta hayvan dostlarımızı kalmaları için kedi barınağımızda aynı zamanda kedi evimiz var. Aynı zamanda çeşit, şehrimizin çeşitli noktalarını onları da şimdi yerleştiriyoruz ilçelerimizin çeşitli noktalarına. Dolayısıyla bu soğukta biz nasıl zahmet çekiyorsak, zahmet çekmemek için uğraşıyorsak onların da zahmet çekmemesi için uğraşıyoruz. Bu manayla bize destek olan gönüllerimiz, Hayvan Koruma Derneğimize de çok teşekkür ediyorum. El birliğiyle, ilçe halkımızla birlikte hayvan dostlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. Bu manada tüm ilçe halkımızı, hayvanlarımıza destek olma konusunda hem belediyemize hem de Hayvan Koruma Derneği'ne başvurarak nasıl bize destek olacaklarını, hangi şekilde davranacağımızı hem projeyle hem maddi hem manevi desteklerle geliştirmek istiyoruz. E, tüm ilçe halkımı e, Mustafakemalpaşa Belediyesi'nin daha da gelişen, daha da güzelleşen hayvan barınağına davet ediyorum. Hem kedi evlerimize, şehrin çeşitli noktalarımıza destek olsunlar, mamalarla, gerek sularla, gerekse kuşlarımıza yemlerle destek olsunlar. Ben ilçe halkımıza bize verdiği bu destekten dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz sokak canları için buradayız. Ne kadar mağdur sokak canlarımız var ise onlar da bir can taşıyorlar. Ee, onlarla beraberiz ve bizle beraber olacak arkadaşlarımız, hayvanseverler illaki bizlerle beraber olacaklar. Bir de şu hayvan haklarıyla alakalı lütfen artık işkenceler olsun, e, eziyetler olsun. Bunlara artık göz yumamamamız lazım. İnanın içimiz acıyor. Onlar da bir can. İnsan evladına eziyet eder mi? Etmez. Bu hayvanlarımız da bizim için bir evlat.